Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. <clears throat> Şimdi oynuyoruz. Hangi oyun oynasam? Ee, şunlar sıkıcı. Hmm. Hangi oyun oynasam? Tamam. Şunlar sıkıcı. Aşağıdakilere bakalım. Şunu oynayalım. Anam. Tamam arkadaşlar, açık mavi yapalım. Ana. Ya Roblox çok kötü ya. Gerçek diyorum, çok kötü ya. Her şeyde Roblox olmasın lütfen ya. Lütfen ya. Lütfen. Tamam arkadaşlar. Şuna bak abi ya. Ana. Güzel ya, videoda geldi. Van van. Arabam da aç ya. Zıplatabiliyoruz da. Çok güzelmiş. Teker bir dakika. Hı. Değişti. Çok güzel oyun. Hı. Hayır. Hayır. Hadi on dokuz, sekiz, yedi, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tamam arkadaşlar. Hoppa, daha çok kötü oldu. Acaba ne gelecek? Bu ne ya? Arkadaşlar bir dakika.
Ya arkadaşlar biz yapamıyoruz ki ya. Heh. Arkadaşlar yok. Şuraya hızlı gitmemiz lazım. Lan hadi. Arkadaşlar. Şimdi ya. Yapamıyoruz arkadaşlar. Bir dakika şöyle yapalım. Hı. Şöyle gelelim gelelim gelelim. Şuna bak abi ya. Heh. Arabanın hiç hızı yok. Aha. Aklıma bir şey geldi. Uy. Tamam. Eh. Oyuna sıfır veriyorum. Şuna bak, oyunun her tarafı Roblox'la. Hı. Hop. İşe yaramadı. Hop. Allah. Zor. Arkadaşlar yardım edin lütfen, abone olun, like atın, abone olun. Abone olunca da like atınca da bir şey olmuyor ki. Hop. Şimdi işimiz gücümüz yokken bununla uğraşıyoruz arkadaşlar. Ay, bunu oynayacağım. An neymiş bu bakalım. Bakalım nasıl oyunmuş. E biz niye kel kafayız? Allah Allah. Oyunda sıkıntı mı var? Oyun sıkıntısı mı var oyunun?
Bakalım. Ol, olur belki saçımız uzar. Aa! Ben şunun olacağım. Biliyordum abi böyle olacak. Basıyoruz. Olmuyor bir şey arkadaşlar. Roblox biraz Roblox'un Roblox'un biraz beyni çalışmıyor. Hop hop topla topla. Şuna bak, hem topla diyor hem de basınca da Roblox. Şu kızın bile saçı yok. Aman. Uf, arkadaşlar. Roblox'tan sıkıldınız mı? Ben biraz sıkıldım. Ama işte oynatmadık arkadaşlar. Bunu oynayalım bakalım. Kesin bunu da bir şeyler yapamayacağım. Kesin kesin. Bunu hiç video çekerken oynamadım. Sizinle beraber oynayacağım şimdi. Kesin bir yerlerinde geç, geçememezlik yapacağım arkadaşlar. Bakacağız. Hmm. Şuraya gidelim. Hmm. Hı. Tamam. Çek. Gücü açtım. Ee, gücü açınca ne oldu? Bir dakika sesini açayım. Hı. Aa! Oyuncak nerede? Ayak izlerini takip edeceğim. Oh! Gördünüz mü oradaki şeyi, buradaki şeyi? Böyle çun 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 diye açıldı. Hop! Ben deydim, ölmedim. İlginç. Evet. Bir daha deneyelim.
Heh. Burada boru var. Dur bir dakika, feneri açalım arkadaşlar. Hop. Şu kız da hemen mayıl mayıl gidiyor arkadaşlar. Boş verin arkadaşlar siz onu. Şimdi buradaki şartları açacağız. Hı. Hop. Hop hop hop. Kapandı. Oyun ne yalanmış ya. Oyun bizi yalan yapacakmış. Kapı kapanmaz. Işıklara ne oldu? Uzaktan bir şey duyabiliyorum. Ne duyuyorsun abi? Şuradan gidelim. Sonra şuradan gidelim. Ne bileyim, sonra yine buradan gidelim. Dümdüz gidiyorum arkadaşlar. Şöyle. Böyle gidelim. Kapı! Koş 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 koş. <gasps> O kizleri. Abi var ya, ben ne akıllıymışım ya. Tamam. Şimdi şuradan tırmanalım. Hop hop hop. Heh. Heh, geçtik. Çok iyiyim. Herhalde ben buraları geçerim yani diye öyle düşünüyorum. Ah! Var ya, buradan düşersek hadi hayırlı olsun. Bu kadar yaşadın yeter. Heh, geçtik. Oo! Aa, bu kız burada değildi. E, buradaydı. Burada değil. Bu bir kırmızı ışık, yeşil ışık oyunu mu? Evet oyunu. Evet öyle. Beni rahat bırak. Heh. Arkadaşlar bu, e, bu oyun... Ay! Arkadaşlar. Ben mi durdur, durduruyorum. Tamam arkadaşlar. Dur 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 dur. Heh. Tamam arkadaşlar. Ko koşalım. Sonra... Oh. Oh.
Ay elim değdi ya. Şuraya bir geçemedik. Ya. Dur. Oo, tam zamanında durdum vallahi. Şuraya geçelim. Rahatlayayım. Duracağım. Hop, tamam. Şöyle de ya da boş ver. Hı. Allah rahmet eylesin karakterim. Allah'ım. Ay işte. Biraz ışığını açalım arkadaşlar biraz. Bu sefer de biraz zor gözüküyor. Aa, elleri de açtı. Of, burası çok karanlık. yirmi, on dokuz, on sekiz, aa, bakın. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şöyle yapalım. Şöyle saklanalım. Güvenli bir yere gidiyor. Oley! Eyvah. Gelme lütfen. Lütfen üstüme doğru gel. Üstüme doğru. Üstüme doğru geliyor. Olamaz. Olamaz. Gördü beni bence. Baksanıza arkadaşlar. Olduğum yere geliyor. Oha! Ezildim. Şuna bakın. <laughs> Aga be, ben çok zor ağlayacağım ya. Gel gel. Lütfen sana gel. Lütfen gel ya.
Merhaba abla. Hı. Bir dakika. Kazancım herhalde. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on. Yes. Baksanıza. Bug'a girdi canavar. Ya arkadaşlar abone olun böyle. Daha iyi olur. Lütfen kapı kapanmasın. Kapanırsa çıkarım oyundan. Oh! Kalırsın öyle canavar. Hoppala! Hoppala! Aşağıya düştüm. Kafamı da çarptım. Çok iyi oldu. Bura ne? Fenerimizi açalım. Bu da bu da gerçekten karanlık. Evet. Şöyle hile yapabiliriz. Tamam, gördüm. Çıkış kapısını gördüm. Tamam canavar. Seninle bir konuşalım lütfen. Arkadaşlar. Çok korkuyorum. Sanki yaklaştık gibi. <gasps> Bir şey var. Oğlum ben çok iyiyim ya. Daha baş diye sayıp ben bitirdim ben bu oyunu. Heh. Şurada merdiven var. Hmm. Tamam, operasyon başlasın. Hoppala. Şöyle arkadaşlar. Şu an çok kötü durumdayım. Bir dakika. Heh. Aşağı düşme lütfen, lütfen. Lütfen. Bak ölürsem çok sinirlenirim. Ben öyle bir sinirlenirim ki.
Tamam arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Bay bay.